Bu ne kalabalık.
Ey ahali!
Ne kalabalık.
Sizin için buradayım.
Aa, bizim Hüso gelmemiştir ki ama ya.
Oylarınızı bana verirseniz
Ben önce bir Hakan'ın yanına geçeyim.
hepinize bir adam. Ey vatandaşlarım! Sizin için varım. Sizin için.
Ölüyordum, gördün mü? Yok. Oğlum çok garip lan bura. Oğlum biz ona bak, ters yönde. Oğlum biz ters yönde miyiz?
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Tabela da yok ki.
Kör gözünü s**.
Nereye? Tantuni var.
Zemzem var, seccade var.
Ne yapalım? Tantuni mi, başka bir şey mi yiyelim? Ne yiyelim? Tantunisi güzel mi acaba lan?
Tamam ulan uzatma.
Bence senin de benim de karnım aç. Bir uğraşmayalım döneriyle. Gelelim şurada bir tantuni yiyip çıkalım ama. Gelirken illa görmüşsünüzdür. Bir böyle ufak kasaba gibi bir yer var ya. Perşembenin içinde.
Burak! Burak!
Al gelsene.
Ne sorun ne?
Ne yapayım?
O mu? Ya o mu sorun?
He tamam. Ya oğlum.
Herkesi tekliyorsunuz ha.
He?
Burak neyle gelmiş lan? Çok hızlı gelmiş. Cappuccino ile geldi mi?
Kap kapıyla gelmiş, kapıyla. Nereye koyacağız lan?
Boş yer bulduk, çektik arabayı vallahi.
Aa, o arabanın çıktığı yere koyalım.
Kamera kayıtta mı?
He.
Merhaba.
Yok çıkmıyormuş ki, giriyormuş.
Lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş. La havle ve la kuvvete ve la isali.
Tam da ışıklara yakalandık.
Ne yapıyorsun? Motora bağırma. Motora bağırma, iki yan. İki yan, iki yan. Baba olmuyor. İki yan oğlum, motora bağırma, bağırma. Bağırma lan. Bağırma motor.
Çok acil. Neyse şeye gidelim. Şuradan aşağı ineriz yine.
Yok ya.
Şöyle.
Allah Allah.
O çıktığımız caddeye çıkar.
Vay be.
Oradan bir yerden sorar bağlanırız o tarafa.
Allah Allah. Oo.
Tabii efendim.
Şimdi.
Evet. Bu söyleyeyim.
<laughs>
Ali beni on bir yerimden bıçakladı. Ölmedim. Saklandım.
Ayca ne olmuş harbiden? Bilmiyorum ki.
Ne bileyim abi.
Kaldıracağım mı? Kaldıra, kaldırabileceğim mi? Evet. Tam kaldır bakayım.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Senin için hanımı çalıştırıyorum şu anda.
Terbiyesiz.
Buyur abi, ben de oraya döneceğim. Ben de oraya döneceğim.
Ne yapayım?
He aynen aynen. Eyvallah abi sağ ol. Hayatımda en nefret ettiğim şey ya.
Acaba nedir nedir?
En sağdan gelip şeye girmek. Sola atlamak. Allah'ım çok sıcak. Allah'ım dünyayı yok et.
What?
Ziraatten çekeriz, aşağıda ya ziraat. Zaten bir şey içmeye bir şey alırız yine. O arada da gider parayı çekerim. dört lira para vereceğim çünkü adamlara. Şimdi dün veremedim. Bugün de Can geldi. Dedi böyle böyle, dedim Can dedim böyle akşama dedim gelecek para. Onu dedi Ferda Hanım'a dedi bir söyle dedi, onun da bilgisi olsun dedi.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Nasıl?
Ha, beni şansı nereye kadar götürüyor?
Yok götüremem. Çünkü arkadaşımı almaya geldim. <laughs> Üzüldü lan çocuk.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Çocuk üzüldü lan.
Trip attı ben sana.
Çocuk trip attı lan bana. Ayıp değil mi lan?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Bunlar sıkıntılı oğlum ya.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Her taraftasınız ya.
Ne yapayım abi?
İyi. Bu kaçlık mı? Kaçlık bu? Bu kaçlık mı kaçlık? Kaçlık mı kaçlık? otuz beş mi? otuz beş ne? Oğlum bunların da he ben yalanla sordum lan, öyle bir şey var mı ama? <laughs>
Ne kadar komik.
otuz beş lira abi.
Boru kesilen şey inox deniyor en incesine.
Anladım abi.
Bak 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 görüyor musun bak. Her taraftasın ya. Vallahi her taraftasın.
Adam bizden hızlı geldi abi.
Hiç sorma, o nasıl oldu? Bizden nasıl hızlı geldin?
Ne haber kardeşim?
İyi.
Ya ben adam değilim, tamam. Ben insan değil miyim? Hadi görüşürüz. Heh, sonunda ya. <laughs>
Oğlum sen abi siz sakasınız, bu daha hızlı gidiyor.
Harbi lan bu daha hızlı gidiyor oğlum. Sen hangi ara buraya geldin?
Gördünüz. Yürüdüm, çıktım.
Ananı satayım, gidişe bak. Ne vidisi yaptın be? He?
Çok iyi değil.
Oğlum çok iyi araba ya. Şu Inox'u alayım geleyim az. Cep açık mı?
Yok.
Okey. Motor vitesi kendi kendine atıyor mesela. Böyle boşta ya. Gaz veriyorum gidecek zannediyorum. Motor kendi kendine vites atıyor.
Allah Allah. Neydi o?
Tabii.
Ee...
Şey E-clutch, E-clutch.
Ha, E-clutch.
Ha, E-clutch. Ulan yalnız bir şey değil mi? Şuna var ya, E-clutch gelse ne efsane olur biliyor musun?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şu adamlar dijital göstergeyi on yılda anca getirdi ama. <laughs> Şimdi Fırat abi inşallah dükkandadır. Aha dükkanda. Şimdi yedim seni. Yedim seni oğlum.
Yeter! Yeter!
Oo, dönüp dönüp var ya bakma bile bakmıyor ya. Ya sen nasıl bir insansın?
Ya sen ne biçim insansın?
Sen nasıl bir insansın?
Sen ne biçim insansın?
Böyle iş olur mu?
Hele bir aşağı gelsene ya.
<laughs> Stop ettirecek bak gel.
Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Şurada, aha motorum geliyor. Anladım abi.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Benim abi.
Yap bakayım yap. Kimse görmeden hadi, kimse görmeden.
Kimse görmeden. Kimse Allah muhafaza, aman aman aman.
Abi, abi ben de kaldırabiliyorum.
Tövbe estağfirullah.
Hadi bakayım yap.
Olmuyor.
Yok verme.
Abi bir baksana. Abi senin frenlerin hidrolik mi?
What the fuck?
Abi bak, bak benimkine bak.
Yok bunlar hidrolik değil.
Yemin et.
Yemin ederim.
Abi vereyim. Onur abi.
Yapsana bir daha bir daha.
Yok lan dur.
Gördün mü Onur abi?
Bassana bir daha.
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Abi beni salmıyorlar bir şey de ya. Beni bıraksınlar gideyim ben ya. Ele geçirdiler beni. Oğlum beni ele geçirdiniz. Ben az yol verin gideyim ya. <laughs> Bu yol, bu yol kesen yol kesen birine benziyorsun.
Kaç abi?
Bak doğru değil, bir de onay şey, bir de onaylıyorsun yani. He?
Kaç şişi?
iki yüz.
Ara gaz verebilir miyim?
Şimdi şimdi kanka burada herkes istedi, herkese yok dedim. Şimdi sağ veririm dersem Şimdi ben buradan daha çıkamam.
Açın yolu.
<laughs> Giderken veririm ama. Hiç de bana utanman da yok ya.
Sen utanmaz herif. Utanmaz. Öylesine mi çekiyorsun abi?
He?
Öylesine mi çekiyorsun?
Yok, paylaşıyorum kanka.
Adı ne abi?
OnurTheBiker. Oğlum bizim grupta bu kadar insan yok lan.
Bizde yok yalnız.
Hiç sorma, bu konu şey bizde yok. Only you. <laughs> Abi burası çok tehlikeli olmaya başladı. Ben kaçayım.
Abi Allah'a emanet.
Haydi görüşürüz. Haydi çocuklar. Görüşürüz, haydi bay bay.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?